Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Balık burcunun niyetine açılım yapacağım. Sevgili balıklar, yükseleni ve ay burcu balık olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Özel açılım yaptırmak için telefon numaramı yazabilir, WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Sevgili balıklar, yükseleni ve ay burcu balık olan arkadaşlarımız izlesinler, dinlesinler bakalım. Evet, şöyle bir kartlarımızı açalım. Kartlarımız bugünün niyetiyle bize ne söyleyecek? Ee, zamanlı zamansız bir açılımdır. Sevgili balıklar, ne zaman izlerseniz o güne e, odaklanabilir, niyetlenebilirsiniz. Şöyle bir bakalım. Neler olacak, neler bitecek. Arkadaşlar özel açılımlarımız farklı oluyor tabii ki. Ee, yarım saat sürüyor seanslarımız. İstediğiniz kadar soru sorabiliyorsunuz. Evet, şöyle bir bakalım. Şimdi e, bazı konularda sonuna kadar gitmek gerekiyor hayatınızda. Yarım kalışlar çok fazla yaşadınız mı arkadaşlar? Yarım kalışlar, böyle bir e, isteklerinizin, dileklerinizin tam böyle oldu bitti derken yarım kalması, bunu anlatıyor bize kartımız aslında. Fakat bir taraftan da diyor ki bazı işler yavaş gidebilir, bazı işler seni geriyor, e, irite ediyor olabilir. Vazgeçişler yapabilirsin ama sen derinlerde çok büyük bilgilere sahipsin. Hayat belki size bir şeyleri o kadar çok öğretti ki başınıza vura vura mı, sindire sindire mi bilemeyeceğim ama burada derinlerdeki bilgileri kullanmak lazım. Yaptığımız hatalardan ders alarak ilerleme kaydedersiniz. Neden? Çünkü burada bir derlenip toparlanma dönemindesiniz. Bir şeyleri temizlemek, düzeltmek, belki yaptığınız hatalar, yanlış aldığınız kararlar olabiliyor. Ee, belki kırgınlıkların sonu e, gelmiş olabilir, artık bitti. Yol ayrımları yaptınız, belki eşinizden, belki işinizden, belki yaşam alanınızdan, belki şehrinizi terk ettiniz. Ama burada diyor ki bir şeyler seni eksik hissettiriyor, bir şeyler eksik sende. Sevgi mi eksik? Para mı eksik? Sağlık mı eksik? En önemlisi sağlıktır arkadaşlar. Rabbim önce sağlık, sonra varlık versin. Burada bazı şeyler eksik olabilir. Şimdi siz kendi düzeninizi, kendi yuvanızı e, kuracak düzene, böyle düzeni bir sabitleştireceksiniz.
Ve burada bir gökkuşağının çıkmış olması dileklerin kabulü gibi bugün on iki Ağustos gökyüzü adeta e, bizim için çalışıyor. Gök perdelerin açıldığı, dileklerin kabul olduğu bir gün sevgili dostlarım. E, hatta bugün dileklerimizi dileyeceğiz. E, kendime de böyle bir dilek defteri aldım arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim, kesinlikle e, manifest edeceğim. E, dileklerimi yazacağım bugün. Sizler de yazın bakalım. Güzel şeyler olsun inşallah hayatınızda. Evet, burada birlikte bir şeyler yapmak, şansı elde etmek, e, güzelliği elde etmek vardır ya. Güzelliği elde edeceğim de sizin şu kötü iğneleyici laflarınız olmasa ben daha neler başarırım der gibisiniz. Sadık bir kalp, sadakatli bir durum senin, sizin için çok çok önemli. Sadakate önem veren sevgili balıklar. Şimdi sizin öyle duvarlarınız vardır ki duvarlardan içeri içinize sinmeyen hiç kimseyi almazsınız, alamazsınız. Ama burada e, dediğimiz gibi e, kendinizi korumak adına, güven duygunuzu diri tutmak adına emin olmadığınız konular için huzurunuzu bozmayın. Birileri için, ikinci, üçüncü şahıslar için yuvanızı, düzeninizi sarsmayın bakalım. Ve burada sizi üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güvenmek lazım. Öyle değil mi? Bazen şöyle bir hayatı bırakmak lazım, bir es vermek lazım, bir yavaşlatmak lazım. Düşüncelerinizin serbest akmasına izin verin bakalım. İnşallah güzel şeyler olacak yaşamınızda. Bu güzellikleri de kaybetmemek adına e, ne çok sıkı ne çok e, serbest bırakacağız hayatı. Şimdi bağımlılıklarımız olabilir. Bir kişiye ya da bir nesneye olabilir. Şimdi bağımlı olmak farklı, bağlı olmak farklı bir şey. Herkes ailece bağlı olsun, bağların kuvvetli olduğu bir dönem olsun ama bağımlı olmak çok e, sıkar ve mutsuzluğa götürür insanı. Sırf alıştığınız için mutsuzluğa evet demeyin arkadaşlar. Dipnot söylemek istiyorum bunu. Sevgili balıklar, e, mutsuzluğa razı olup olmadığınızdan emin olun. Bir şeylere karşı çıkıp çıkıp aynı şeylere evet demek, okeylemek sizi çok farklı bir yaşamdan alıkoyar. Zafer sizin halbuki. İsteklerinize giden yolda zafer kazanmak istiyorsanız net olmalı ve amacınızdan şaşmadan istikrarla ilerlemelisiniz. Yüzde yüz gönüllü olduğunuz eksileri artı, artılarıyla alıp kabul ettiğiniz her şey size verilecektir.
Olmuyorsa eğer içten içe bir problem yaşıyorsunuzdur. Mutlaka blokajlar vardır. Ee, başka bir şey değildir bu blokajdan başka. İstediğiniz ne varsa yüzde yüz buna ulaşacaksınız. Sadece zaferinizi kutlayacaksınız. Onu gösteriyor bize. Ailece, aile ilişkileri, anne, baba, kardeş ilişkilerinde eğer bir problem yaşıyorsanız, şimdi e, ruhsal bir olgunlaşma dönemindesiniz aslında. Yapıcı olmaya çalışmalısınız. Bazen yakınlarınızı da e, dinlemelisiniz diye de düşünüyorum. Ve burada aile büyüklerinizin haklı olduğu konular ortaya çıkabilir. Aa, gerçekten ben haksızmışım. E, keşke annemi dinleseydim, babamı dinleseydim, ablamı dinleseydim falan, abimi dinleseydim gibi gibi. Ve burada başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerinin iyi olmasını istiyorsan önce kendinle olan ilişkin iyi olmalı. Beklediğiniz haberler olumlu olarak gelecek. Sadece boğaz çakranızı güçlendirmeniz gerekiyor. Mavi taşlı kolyeler kullanın. Doğru iletişim kurmaya çalışın bu aralar. Hani güzelim derken küfür gibi algılar, algılıyorsa karşınızdaki, siz ne yapsanız nafile. Ve burada gün ışığı çıkmış. Güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol diyor kartımız. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Biz de o güneşi aldık, kabul ettik. Hayatımızda enerjimizin değiştiği, dostluğun ve barışın olduğu, bolluğun, bereketin olduğu, önce de sağlığın olduğu, Allah can sağlığı versin, sağlığın olduğu bir dünya istiyoruz sevgili balıklar. Ve burada benim duygularım o kadar bir tarumar edildi ki kurudu sanki, hiç böyle bir zevk almıyorum derken yedili bir vakit veriyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, Ağustos'un on yedisi, Ağustos'un yirmi yedisi gibi önemli olaylar yaşarsınız. İçinizi yeşertecek, ferahlatacak, gelecekle alakalı planlarınız var ise bunların da start düğmesine basacağınız bir dönemdesiniz. yedi enerjisi sizinle olsun bakalım. Mucizeler yaşayın. Ve ben bu kadar yatırımlar yaptım. Kendime yatırım yaptım, eğitim aldım ya da mal, mülk ne varsa bir şeyler yatırımlar yapıyorum. Toprak aldım, değerlenir mi? Gibi gibi düşünceleriniz varsa burada siz değerlisiniz zaten sevgili balıklar. Siz çiçeksiniz. Çiçeğe çiçek vermenin bir anlamı yok. Siz kıymetlisiniz. İnşallah burada değerlenecek olan bir şeylerden bahsediyor. Kıymetlenecek, verdiğiniz emeğin karşılığını alacaksınız.
Öyle bir kafanızı şöyle elinizi koymuş düşünceler içindesiniz. Nerede hata yaptım? Hatalar hepimiz için, hata yapmayan insan mı var arkadaşlar? Önemli olan kendinizi muhakeme edebilmektir. Dua ediyorsunuz belki, Allah'ım hayatıma bir sihirli değnek dokunsun, mucizeler olsun. Böyle bir şey hani filmlerde oluyor ama gerçekten arkadaşlar kendimden bahsedeyim. Yani ben mucizeleri yaşadım. Siz de yaşayın. Neyi böyle dilerseniz, neyi çok e, ikrar ederseniz, dile getirirseniz o kaderi yaşarsınız. Siz de bunu yaşayacaksınız. Birileri hayatınıza dil uzatmış olabilir, el uzatmış olabilir. Sizden yararlanmak, nemalanmak istiyor da olabilir. Hiç önemli değil. Siz kendi kanatlarınızla uçmayı bilen balıklar. Bir paranın dengede kalması, belki para geliyor ama bereketsiz. Belki bereketsiz ama böyle bir e, hızlı hızlı gidiyor zaten. Yani yetişemiyorsunuz paranın gidişine. Paranın el değiştirmesi, dolandırılma, kandırılma, aldatılma, lütfen bu konulara da bu ara dikkat ediyorsunuz. E, alım satım işleriniz olabilir bu ara. Onu gösteriyor. E, tapu, noter gibi işleriniz olabilir. Ve burada diyorsunuz ki ben ne olursa olsun karanlıkta bile aydınlığı yaşayabiliyorum. Kendinize özgüveninizin olması da çok güzel bir durum. Su grubuyuz, biz güçlüyüz yani, ben de yengecim biliyorsunuz. Biz güçlüyüz, biz o karanlığı e, aydınlığa çevirebilecek kadar güçlü bir sabra, güçlü bir imana sahibiz çünkü. İşte burada yıldızın olması şans rüzgarları tepenizde böyle bir cirit atacak. Bugün yüzlerce meteor dünyaya akıyor arkadaşlar. Bu gece dilek gecemiz. Niyetlerinizi bir kağıda yazın. Şöyle bir camın önüne koyun, yıldızları görsün. Sonra da onu götürün bir toprağa gömün bakalım, bereketlensin istekleriniz ve dilekleriniz. Ve burada arkadaşlar hani bir şey için tamam mücadele veriyorsunuz ama karşınızda muhatap yok. Kızgınsınız, öfkelisiniz ama karşınızdaki e, muhataplarınızın umrunda değilsiniz. Bu da sıkıntılı bir durum. Verilen sözlerin yerine getirilmemesi, verilen e, streslerin, sıkıntıların sizi böyle devamlı geriyor olması e, enerjinizi bitirir. Yapmayın. Canlarım benim. E, benim bütün yeğenlerim tesadüf balık burcu. Allah onların da şansını, kaderini güzel eylesin. Ve burada hayatınıza adalet gelecek. Adaletli olmak, adaletli bir dünyada yaşamak dünyanın en kıymetli şeylerinden biri. Çünkü siz adaletlisiniz. Az konuşur, öz konuşursunuz Boğa burcu gibi. Çok fazla eleştiri, yorum yapmayı sevmezsiniz. İnşallah hayatınıza adalet gelsin. Hakkınızı söke söke alacaksınız. Birileri varsa eğer hakkınızı alacaksınız. Ve burada bir şeyin kutlaması.
Bu nedir? Bir doğum mu? Bir hamilelik mi? Bir e, nasıl diyeyim? Bir atama mı? Bir sınav sonucu mu? Nedir bu? Bir kutlama yapıyorsunuz Allah'ın izniyle. Burada e, bizlere de yazıyorsunuz. Mesajlarınızın hepsini okuyorum arkadaşlar. Okumuyorum zannetmeyin. Ve burada şüphecisiniz. Böyle her şeyden bir de nem kapar bir tarafınız vardır sizin. Böyle bir önünüze bakarken arkayı da görürsünüz. Böyle bir hissiyatınız vardır. Eğer bir şeylerden şüpheleniyorsanız şöyle bir sessiz kalıp bir gözlemleyin bakalım. Vallahi dedektif gibisiniz. Önünüze patır patır bir şeyler dökülecek. Çünkü siz dengede kalacaksınız. Dengede olmak, dengede kalmak bir maharet ister yani. Maharetli olmak lazım, becerikli olmak lazım. İlla üniversiteler bitirmeye gerek yok. Hayattaki o dengeyi sağlayabilmek için. Yaşam size öyle şeyler öğretmiş ki o olgunluğa erişmişsiniz. Önemli olan da budur diye düşünüyorum. Ve burada kendimi koruma altına aldım diyorsunuz. O kadar darbe aldım, o kadar ziyanlı oldum ki e, hak ettiğim hiçbir şeyi göremedim. İşte bu yüzden benim param da kıymetli, malım da kıymetli, canım da kıymetli. Her şeyin kıymetini anlamak vardır ya, kıymetini anlayacaksınız bu ara. Böyle bir şeyler kıymetli olacak sizin için. Rabbim güzel şeyler yaşatsın bakalım. Ve burada bir koltuğa yatmak, koltuğa uzanmak, böyle keyifle aman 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 böyle bir uzanıyorsunuz. Elinizde kupalar var. Kupa duyguları anlatır. Duygusal anlamda keyifli bir dönemi yaşayacaksınız. Ee, sevgili balıklar, yükseleni ve ay burcu balık olan arkadaşlar için bakıyorum. İş sahibi olacaksınız. Koltuğa böyle keyifli oturmak, sabitlenmek, onu yaşayacaksınız. Allah'ın izniyle onu gösteriyor. Ve burada diyorsunuz ki içine şeytan kaçmış insanları istemiyorum, görmek istemiyorum. O kadar hissiyatınız kuvvetli ki ne de olsa su grubusunuz. Hissiyatınız kuvvetli. Birilerinin yanlışını, birilerinin terbiyesizliğini kapatmaya çalışabilirsiniz. Ama bir yerden sonra kusura bakma demeyi de bileceksiniz. Ben yuttum, sabrettim. Artık bir yerden sonra sabrım bitti. Seni haritadan siliyorum. Hayatımda olmayacaksın. Aynı nefesi e, çekmeyeceğiz içimize, solumayacağız diyeceksiniz. Aynı havayı solu, solumamak gibi. Böyle bir durumdan bahsediyor. Ve burada diyorsunuz ki askıda kalmış hayallerim var. Gerçek olur mu? İsteklerim hayatıma gelir mi? E, ben de huzuru bulur muyum diyen balıklar. Neden bulmayalım arkadaşlar? E, Yaşımız kaç oldu? Halen hayaller kuruyoruz. Halen isteklerimiz bitmiyor. Maşallah istekler, dileklerimiz bol miktarda var. Niyetimizi bugün özellikle dediğim gibi bir defter edinebilirsiniz. Ritüel defteriniz olabilir, niyet defteriniz olabilir. Ne derseniz deyin, küçücük bir defter de olsa edinmeye çalışın. Şimdi kendimi geliştirmek ve özgürleştirmek adına çalışırken temellerimi de sağlamlaştırıyorum diyorsunuz. Şimdi bu artçılar sizi etkilemez. Allah büyük e, depremler vermesin. Allah yurdumuzu, vatanımızı, bütün dünyayı korusun. İşte burada sizin içinizde de artçı depremler var aslında, ruhunuzda çatırdamalar var. İşte burada diyorsunuz ki aklım ışık, kalbim sıcaklık ve ruhum güçtür. İlahi güneş tarafından besleniyorum. Taşıdığım meyve içimdeki ışığı yansıtıyor ve erdiriyor, olgunlaştırıyor. Kendimizin e, kendimizi olgunlaştırmak biraz da kendi elimizde diye düşünüyorum. Belki alacağımız eğitimler, belki yeteneklerimiz doğrultusunda kendimize bir şeyler katmak adına bir şeyler yapmak, harekete geçmek, e, o başlangıç düğmesine, start düğmesine basmak vardır ya. İşte gelin hep beraber bugün bu start düğmesine basalım. Sevgili balıklar, önünüzde hiç kimse duramaz. Sizin enerjiniz, sizin o karakteriniz, şahsiyetiniz, onurlu duruşunuz yeter. Çok teşekkür ediyorum sevgili balıklar, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız telefon numaramı yazabilir, WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen. Sevim yazarak kaydederseniz WhatsApp'tan beni bulmanız, ulaşmanız daha kolay olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.